Evet arkadaşlar, videomuzda bak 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 bak. Arkadaşlar videoyu durduracağım bir dakikada da. Evet arkadaşlar, geldik. Evet arkadaşlar, üstüme bunu taktım. Bir ses geliyor biliyorum, yankı geliyor, yankı. Çok fena bir yankı. Yapma, hayır, yapma, sakın yapma. Hayır yapma, yapma. Evet arkadaşlar, geldim. Anne, anne. Artık sen beni taşıyacaksın. Ben yürümeyeceğim, koşmayacağım.
Tamam, ben de size bebek arabasıyla yapayım.
Tamam.
Oğlum bir dakika, araba tutayım arabayla.
Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsunuz ikinci bölümünü. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Değil mi? D T V.
Efendim. Bin oğlum arabaya. Oğlum arabaya binsene.
Sen beni taşıyacaktın hani?
Tamam işte öyle demek istiyorsan kapıyı. Ben yukarı istiyorsan Allah.
Geldim, geldim. Geldim. Beni şimdi eve götür. Ve çizgi film aç.
Dondurma alalım mı?
Peki.
Yok boş ver. Aa, oğlum kaza yaptı
Anne sen araba sürmeyi bilmiyorsun.
Biliyorum oğlum.
Anne. Bu araba benim hoşuma gitmedi. Çuf çuf al. Yani tren.
Oğlum tren tövbe estağfurullah. Bebeler evde ne yapacaksın o treni?
Ben de bebeğim.
Küçücük daha küçücük adamlar büyük çocuklar.
Ama ne yapayım, canım istiyor. Canım istiyor.
Ben bunu ne yapacağım? Ben bayılacağım.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videoların sık sık gelmesini istiyorsanız like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Çok kolay. Sizi seviyorum.
Bunu yapın. Arkadaşlar. Arkadaşlar sizi seviyorum.
Anne şarkı söyleme anne. Anne şarkı söyleme. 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 Ben de şarkı söylemedim. Bana ne?
Mutluyum artık.
I just had a joy. It become Come on, I Bak ben de böyle şarkı söylerim. Tamam mı? Yapma.
Ben evi alayım oğlum.
Tamam anne, ben de gireyim.
Arkadaşlar.
Önce beni alsan. Ee,
Oğlum. Şu bin şu bebek arabaya.
evet. Minicik ayaklarım var. Al beni. Al, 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 al. Hadi alsana be. Al. Bana ne, ben böyle bir çocuğum.
Aa, arkadaşlar like.
O yüzden gudurmam gerek. Öyle değil mi? Hatta videoyu durduracağım bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim tekrar. Anne, ben koltuktan iki saat ya da bir saat kalkmam. Yani yemeği sen buraya getireceksin.
Şiş oğlum ya, o kadar da.
Ya da neyse sen bekle.
Ben gelemem.
Bir dakika bekle.
Bu pizzayı, pizzayı içecekleri.
Evet. Ben lollipopumu yiyeceğim. Lollipop benim için sağlıklı. Şeker. Bayılırım. Yağlıyım hem de. Çok güzel.
Hemen çek onu elinden. Haber mi yapıyorsun?
Sen açtın haberi. Hmm. Şekerim bitti.
Pizza.
Hmm. Hayır. Hani bana pizza alacaktın?
Oğlum ama artık sen başka bir yerlere alamıyorum benden.
Neyse ben gidip ağaçlardan alırım.
Dur oğlum. Ben senin evine falan çekmem artık. Bay bay, gidiyorum bu evrende.
Ben de kas çalışayım. Hı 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 Ay bana bir şey oluyor. Ah! Artık büyüdüm. Dediklerimi yapacak mısın?
Artık senden değil. Bıktım.
Neden bıktın? Açıkla.
Bıktım diyorum, bıktım. Of arkadaşlar istiyorsan daha çekelim şu kaldı. Sen olsan bari. Sen, senin suçu hepsi. No no no, senin.
Demek öyle. Ben hızlıca gideyim. Evet, bir şey mi diyordun? Seni duyamadım da hızlıca gidip bankayı soydum bak.
Oğlum atla arabaya. Oğlum atla arabaya, çıkıyoruz dışarı, valla beni verdi. Oğlum delirdi. Oğlum arkadaşlar. Ama bu gerçekten. Oğlum benim.
Al beni. Al. Türkü açtım bak, dans edelim. Hop ters takla.
Ben sana bir ters takla göstereceğim.
Hadi gidelim.
Gitmiyorum, pazarcıya gideceğiz oğlum. Dur oğlum, alışveriş yapalım. Arkadaşlar. Vallahi ben şurada bakayım. Oğlum. Bu market arabası.
Bırak beni hemen, bırak.
Oğlum.
Bırak. Evet arkadaşlar, sansürledim. Şimdi mağazadan kaçalım. Anne beni al, polisler geliyor. Polisler geliyor diyorum bak. Al götür beni eve, al götür.
Bilmiyorsun ki çocuğum.
Sen beni pardon. Sen bildirsene beni. Sen bildir.
Oğlum.
Bindir beni, bindir.
Umut arabayla kendi gel oğlum ama artık.
Söyleyemedim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir.
Abone olun.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum.
Bildirim Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay. İkinci bölüm de gelecek. Bay bay.
Görüşürüz.
Öpüyorum. Bay bay.